Ashablar yakınlaşanların yakındadır ve inananlar için en iyi örnektir.
ارتوينا واكتسينا هم في الأرض
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi peygamberlerin haince gören gözleri yoktur. Düşünsenize, bir ayetin yüzünden insanın hayatı karanlıktan aydınlığa, İslam'ın nuruna döndü. Ben Müslüman olmadan önce ey şeyh, hayatım çok boştu. Ben bu İslam'ı kabul eden kişilerin içinde oturduğum zaman ben hissettim ki İslam'a hakkıyla ilgilenmiyoruz.
لله أعلن.